Oo.
Evet. Tüp patlayan tüp.
28 saniye sonra patlıyor aşağı yukarı.
Evet.
Otomobille minibüs çarpıştı, LPG tankı bomba gibi patladı. Alevlere teslim olan minibüste bulunanlar cehennemi yaşadı. Aynı aileden biri bebek 6 kişi öldü, 4 kişi de yaralandı. Kaza gece yarısı Terme ilçesi Sakarlı mahallesinde meydana geldi. Ordu'dan Samsun yönüne giden 34 yaşındaki Ahmet Bodur yönetimindeki otomobil kontrolden çıktı. Sürücü direksiyon hakimiyetini kaybedince otomobil orta refüje çarptıktan sonra karşı şeride geçti ve İmdat Akgül yönetimindeki minibüsle çarpıştı.
10 numarasın, 5 yıldızsın yani.
Çarpışmanın etkisiyle Samsun-Ordu karayolunda dehşet dolu anlar yaşandı. Otomobil ikiye bölündü. LPG tankının bulunduğu arka kısmı minibüsün önüne takıldı ve sürüklenmeye başladı. O anda çıkan kıvılcımlar LPG tankını patlattı ve alevler minibüsü sardı. Patlama anı güvenlik kameralarına böyle yansıdı.
Fransa vurdu abi.
Anladım, anladım.
Bakın.
Oo.
Evet. Tüp patlayan tüp.
28 saniye sonra patlıyor aşağı yukarı.
Evet.
Tüp patlıyor arabanın tüpü.
Evet.
Tabii 28 saniyede o insanlar çıkamaz yani.
Şimdi oradan çıkanlara bak göreceksiniz. Şuradan hep yananlar falan var.
Saniyelik bir olay. Minibüse yanaşamadık. Yanaşacaktık. Tam tüp patladı o arada. O arada tüp patlayınca öbür arkadaşı tutmak zorunda kaldık. Minibüsün içinden çıkan arkadaşı tutmak zorunda kaldık. Onu göndermedik. İşte yangın tüplerinden minibüse yanaşacaktık. Tekrar patlama olunca geri çekilmek zorunda kaldık.
Şuraya bakın bak. Şurada depoda yanıyor.
Minibüsün içi doluydu. Alevlerin arasında kalanlar cehennemi yaşadı.
Şurada adam duruyor, adam üstüne tüpler ötüyorlar. O da sürücü.
Kaçamadılar. Olayı görenler hemen yardıma koştu.
Minibüsün sürücüsü.
Aha. Bak çocuklar uğraşıyor.
Otobüs durmuyor.
Ben de Samsun'daydım ya. Böyle trafikte yanıydı.
Otobüs dursa belki yangın tüpü falan vardır herhalde otobüste ama.
Değil mi? Ama olsa ne olacak ki?
Yani tahmin ettim yani.
Yanmışsa.
Minibüste tam bir can pazarı yaşandı. Bölgeye çok sayıda sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Herkes seferber oldu ama bilanço ağırdı. Aynı aileden bir bebek 6 kişi yanarak öldü, 4 kişi de yaralandı. Kaza sırasında otomobilden fırlayan Ahmet Bodur'la minibüste bulunan Emine, Şehri, Soner, Caner Akgül ve 7 aylık Yusuf bebek yanarak öldü.
Şoktaydık o anda. Elimize geçen örtülerle beraber o sarı konak olan yerden masaların üstündeki örtülerle, battaniyelerle beraber söndürmeye çalıştık. Elimizden geleni yaptık. En son işte yangın söndürme tüpüyle beraber adamı söndürdük.
Feci kazada Songül, Ali ve Yücel Akgül'le minibüs sürücüsü İmdat Akgül yaralandı. Yaralılar hastaneye kaldırılırken kazayla ilgili soruşturma sürüyor.